Ülkenin büyüme rakamları ile ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Evet.
Son açıklanan rakamlarda yüzde yedilik bir büyüme gerçekleşti. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Türkiye ekonomisi geçtiğimiz ilk üç aya göre, yani Ocak, Şubat, Mart ayına göre yüzde yedi nokta bir, bir önceki çeyreğe göre yani iki bin yirminin Ekim, Kasım, Aralık ayına göre de yüzde bir nokta yedi oranında büyüme sağladı. Ee, baktığımız zaman dünya ülkeleri yavaş yavaş büyümeye başlıyor. iki bin yirmide hemen hemen hepsi daralmıştı. Ee, Türkiye'de yani, e, çok az bir büyüme kaydedebilmişti. Ee, bu çeyrekte yüzde yedi gibi büyüme rakamının yaşanmış olması oldukça memnuniyet verici. Tabii genellikle büyümelere bakarken büyümenin kompozisyonlarını analiz etmek gerekiyor.
Evet.
Büyüme rakamları hesaplanırken bizim ülkemizde e, iç talep, yani kişilerin, e, bireylerin tüketimleri, kamunun tüketimi, stoklar, e, yatırımlar ve net dış talep toplamıyla ölçülüyor. Bu çeyrekte en büyük katkının iç tüketimden geldiğini ve yatırımlardan geldiğini görüyoruz. E, iç tüketimde büyümek Türkiye'nin kaderi diyebiliriz. Genellikle genç nüfusa sahip olduğumuz için ve genç nüfus tüketmeye hazır olduğundan dolayı, aynen öyle daha meyilli olduklarından dolayı e, Türkiye kendi içerisindeki üretmiş olduğu ürünlere yoğun bir talep görüyor.
Daha çok meyilli olduğundan.
İşte buzdolabı, beyaz eşya, araba vesaire gibi ürünler, aynen öyle.
Elektronik eşya özellikle.
Bunlar e, yoğun bir şekilde alındığı için yurt içine bir hasıla oluşuyor. Bizi en çok mutlu eden yatırımlar kaleminden sağlanan büyüme e, performansıydı. iki nokta yedi puan yatırımlardan büyüme kaydettik ki toplam büyümenin yüzde kırkını yatırımlardan elde etmişiz. Bunda da biraz iki bin yirmi yılındaki e, ucuz kredi döneminden, yani Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu uygun faiz ortamındaki kredilerin e, yansıması olduğunu düşünüyorum. E, çünkü yatırım yapılması doğrudan fonlamayla alakalı bir şey. Eğer ki yatırımcı uygun fona kavuşabilirse yatırım yapabilir. Dolayısıyla yatırımların böylesi artış göstermiş olması ülkemiz adına çok sevindirici. Çünkü bu bir yerde de istihdamı da çağrıştırıyor.
Evet.
İnşallah bu yatırımlar bir istihdam sonucu da doğurur. Şu an hala ülkemizde işsizlik, özellikle de genç işsizlik çok büyük bir problem. Bir diğer e, sevinilecek gelişme ise net dış talebin, yani ihracat eksi ithalatın yaklaşık yedi çeyrekten sonra ilk defa pozitife dönmüş olması. Yani ülkemiz geçen yılki üç aya göre daha çok ihracat yaptı, daha az ithalat yaptı anlamına geliyor. İhracattan da bir puanlık, daha doğrusu net dış taleplerinde bir puanlık büyüme sağladık.
Bunlar tabii işin sevindirici yanı. İşin üzücü yanı ise iç tüketimin borçla gerçekleşmiş olması. İşin bir diğer üzücü yanı Türkiye'de enflasyonun yüzde on yediye dayanmış olması ama büyümenin yalnızca yüzde yedi olması. Dolayısıyla bu büyümenin çok hissedilememesine sebebiyet veriyor. Büyüme hanelere kadar dağılamıyor.
Evet.
Ee, Bunu şuradan da görebiliyoruz. iki bin yirmi yılının Mart ayındaki borçlanmayla, yani iki bin yirmi yılı Mart ayıyla iki bin yirmi bir yılı Mart ayını kıyasladığımız zaman borçlanmada yüzde otuz yedilik artış var.
Bu iç piyasa mı dış piyasa mı?
Ee, yurt, yurt içindeki bireylerden bahsediyoruz.
Borçlanma. Evet.
Yani sanayici kitleden bahsetmiyoruz. Yurt içindeki kitle yoğun bir şekilde borçlanmış. Yaklaşık olarak yüzde otuz yedi oranında e, borç artmış bireylerin üzerindeki. Aynı zamanda bu borçların da kompozisyonuna baktığımızda çoğunluk olarak ihtiyaç kredisi ve kredi kartı olduğunu görüyoruz. Bir diğer analiz edilmesi nokta, analiz edilmesi gereken nokta, ihracat arttı, evet güzel ama bu stoklarla mı arttı yoksa sıfırdan üretimlerle mi arttı? Biraz stoklarla arttığını görüyoruz. Bir diğer problem ise ithalat. İthalatı kısamıyoruz. Hala ithalatımız ihracattan daha fazla ama ithalatın en azından yükseliş hızı düşüyor. O da biraz altın ithalatındaki gerilemeye bağlı. Ülkemiz yerli ham madde kullanımına, ithal ham maddeye biraz ara vermeye başlamalı. Bunun için de yapısal önlemler alınmalı. Biraz bu konuda eksiklerimiz var. Bir diğer konu yapılan yatırımlar, teknoloji geliştirmeye yönelik yatırımlar mı, yüksek teknolojiye odaklı yatırımlar mı yoksa kapasite artış yatırımları mı? Eğer kapasite artış yatırımları ise burada akla artan üretici maliyetleri geliyor. Artan üretici maliyetleriyle o artan kapasiteler, yatırımlar çalıştırılamayabilir. Bu da atıl kapasite sorununa yol açabilir.
Evet.
Dolayısıyla büyümeyi iyi analiz etmek lazım. Biz isterdik ki borçla büyümeyelim. Kişiler gerçekten gelirleriyle büyüsünler ve bu büyüme hanelere kadar sirayet etsin ama maalesef ülkemizde ihracat yapabilen, krediye erişimi olan kitle daha çok refah sahibi oluyor. Bu imkanlara sahip olamayan kitlenin ise refah seviyesi düşüyor. Yani gelir dağılımında bir bozulmayla karşı karşıya kalıyoruz.
Düşüyor.